Şimdi onları halledeceğim. Ama mutluluk var yani. Ailelerde de çok mutluluk var.
Hı hı.
Annem babam da çok sevinçli.
Hı.
Burak'ın annesi babası da. Ya mutluluk, çocuk demek mutluluk demek.
Hamilelik haberinizi ilk önce yakın arkadaşlarınızdan öğrenmiştik ama o sette siz ilk...
<laughs> Şevval miydi?
Evet, Şevval Hanım'dan öğrenmiştik ama bu haberi ilk verdiğiniz zaman arkadaşlarınızın tepkisi ne oldu? Şevval Hanım zaten hikayelerle büyüteceğim dedi onu ama.
Evet. Yani yaz dönüşü öğrendim ben.
Hı hı.
Bir de biz bu yaz arabayla döndük. Hayvanlarımız için daha kolay oluyor diye. Arabada beni yol tuttu diye düşündüm. Yani bu kadar saattir geliyoruz herhalde ondan. Sonra gerçekler ortaya çıkınca herkes hani herhalde evlendiğim için ve çocuk çok sevdiğim için herkes bir yakıştırdı bana yani.
Hı hı.
Hiç garipseyen olmadı. Güzel de bir zamanlama oldu. Zaten çok uzun bir diziden çıkmıştım.
Evet.
Hani birazcık ara vermeyi de düşünüyordum. <laughs> Verdirmedik.
<laughs>
Ama hani evde oturmayı da çok sevmediğim için hani dizi kadar yoğun değil ama Yves Rocher gibi güzel markalarla beraber güzel bir hamilelik olsun diye <laughs> bağlıyorum.
<chuckles> İlk öğrenmeler her zaman çok heyecanlı olur ama Buğra Bey ilk söylediğiniz zaman tepkisi ne oldu? Siz aslında ilk gördüğünüz zaman, ilk hissettiğiniz zaman nasıl bir duygularda içerisindeydiniz?
Ya Buğra da bir arabada ben o kadar fazla şey olunca şüphelenmişti ama çok sevindi.
Hı hı.
O da benim gibi yani o da mesela ortamda bir çocuk varsa hep onunla ilgilenir.
Hı hı.
Çok çocuk seven bir çiftiz biz. O yüzden o da çok sevindi. O hatta sayı konusunda biraz fazla hayalleri var.
<chuckles> Evet, 3.
<laughs> Bakalım ne olacak.
<chuckles>
Evet, <laughs> göreceğiz.
Peki 3 diyor ama Buğra Bey, sizin düşünceniz nedir efendim?
Ben de bilmiyorum. Ben üç kardeşim.
Evet.
Kalabalık aileye alışığım. Bakalım sağlığımız, durumumuz her şeye el verdiği sürece <laughs> inşallah güzel de bir doğum <laughs> olursa bilmiyorum.
Doğum yurt dışında mı olacak? Onu da soralım efendim.
Yok.
Hep yurt dışı haberleri de çıktı ama Türkiye'de olacaktı.
Yok. Çıktı mı?
Evet, çıktı, bu tarz haberler de çıktı.
Görmedim ben. Yok. Burada olacak. Ama siz birkaç gün sonra gelin. <laughs> Önce bir annemler gelsin. <laughs>
Peki efendim, hemen soralım. Kız çocukları genelde babaya düşkün olur.
Evet. Kesin olacak. Kesin ona eminim.
Kesin olacak zaten.
Kesin çünkü biz üç kız babama yapışık büyüdük. Kesin buraya düşkün olacak. Ona eminim. İnşallah beni de sever.
<chuckles> Sizin de çocukluk hayalleriniz mutlaka gözünüzün önünde canlanacaktır ama babaya düşkün olmaları kızların nasıl bir duygudur?
<laughs>
Bir kız çocuğu olarak da aslında.
Ya güzel ya. Babam hala bizim şey yani hani annem tabii her şeyimizle ilgilense de hep bir babaya merak oluyor.
Hı hı.
Anne baba eşit ya, biz çok sevgiyle büyüteceğimiz için inşallah sevgi dolu bir aile <laughs> olmayı başarırız.
Hı hı. Efendim isimler hep söyleniyor da söyleniyor ama net bir ismi de sizin ağzınızdan öğrenelim.
Evet. İsim, net bir isim yok. Sizden de önerilere açığım.
Hı hı.
Araştırıyorum, bakıyorum. Geçen günde bir şey <laughs> demiştim. Lilo'nun annesi diye dalga geçiyorlar benimle. Yani bilmiyorum, inan ki bilmiyorum. Soruyorum herkese. Artık son dakika. Ben biraz son dakikacıyımdır. Artık Nisan ayında bakacağız.
İsme siz mi karar vereceksiniz yoksa ortak bir karar mı olacak?
Beraber karar veriyoruz. Yani burada düşünüyorum.
Peki Buğra Bey'in Şeyleri var mı? Teklifleri var mı isim konusunda özellikle?
Yani o kendi bana sürpriz yapıp isimler önerecekmiş.
Hı hı.
O da son dakikaya bıraktı. Ben sana söyleyeceğim, sen bekle falan diyor. İnşallah ben orada baygınken abuk sabuk bir isim koymam.
Geleneksel isim mi tercih edersiniz yoksa daha modern bir isim mi?
Geleneksel istiyorum aslında. Yani böyle hem mesela Eda da modern bir isim ama yüzyıllardır var.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Hani bilinmiş, çok böyle farklı bir şeyin peşinde değilim.
Hı hı.
Bakalım inşallah. Biraz da diyorlar ya hani başka birinin üstüne koyma diye. Hani o yüzden anneanne babaanne falan düşündük ama hani kendine özgün olsun diye işte bilmiyorum, kafam karışık bu konu.
Hı hı. 2023'ü bitirdik, 2024'e girdik ama efendim 2023 ve 24 yılları özellikle ünlülerimizin doğum yılı oldu.
Aa evet aslında.
Evet. <laughs>
Aslı, Gupse benim arkadaşımdan, Ezgi Mola var. Daha bir sürü anne var.
Arkadaşlarınızdan artık öneriler de gelmeye başlamıştır. Şunu şunu yapmanız lazım diye.
Evet. Ya şu an Aslı'dan kurs alıyorum mesela.
<laughs>
Aslı'yla çok yakın oturuyoruz ve çok görüşüyoruz.
Hı hı.
Eşlerimiz de arkadaş oldu.
Hı hı.
Ondan yani onun bebeği de çok tatlı.
Hı hı.
Hep onunla kurs alıyorum ondan yani.
Hı hı.
İnsan yani Gizem de anne. Hani bilen anlıyor.
Hı hı.
Hep onlardan öğrenmeye çalışıyorum.
O zaman fazla da yormayacağız efendim. Kıyafetiniz harika.
<laughs>
Özellikle takılarınızı da sormak istiyoruz.
Evet.
Ejderha galiba.
Evet. Bunu da şundan seçtik.
Küpeler.
Begüm Khan bu küpeler ejderha yılıymış.
Hı hı.
Ben mesela Çin astrolojisine at yılında doğmuşum. Benim çocuğum da ejderha yılında doğmuş oluyor. Bunu görünce hoşuma gitti. Bu da Yves Rocher için.
Astrolojiye ilginiz var mıdır efendim?
<laughs>
Özellikle hani bazı anneler vardır ki şu tarihte doğsun, bu tarihte doğsun diye ama.
Var. Yok yani onu Allah biliyor ama ejderhaya baktık. Hatta az önce baktık, güzelmiş.
Hı hı.
Bakalım inşallah ruhu da kendi de güzel olsun.
Yeşil olması da gözlerinize istinaden herhalde tercihiniz.
Evet, böyle Yves Rocher çiçekler, doğa falan dostu bir marka olduğu için böyle şeyler seçtik.
Hı hı. Hı hı. Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun buraya geldiğiniz için de.
Sağ olun. Pardon, ben çıkayım buradan daha rahat detay alın. Arkanıza dikkat edin beyler. Şöyle. Hoş geldiniz efendim.
Evet. Tamam. Aldık mı?
Detay aldım abi.